Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 16 Ekim Çarşamba kepenki kaldırdık. Hızlıca gündemimize geçelim. Dünden devamlı başlıyoruz. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek kendi kafasına göre böyle kredi kart limitinden dünyada da hiç örneği olmamış bir haraç almaya kalkmıştı biliyorsunuz. Hatta bunun da savunma sanayine destek vereceğiz diyerek de süslemişlerdi. Karşı çıkanların işte bölücü, hain, demli, Ermeni olacağı bir taktik, bir sinsi bir taktik gütmüştü. Ama neyse ki Sayın Cumhurbaşkanımız bunu duymuş, bunu haberi almış ve dün bu iptal edildi. 2025'e kaldı. Yani kredi kart limitlerinden dünyada örneği olmayan sanki insanların bir parasıymış gibi bu haraç ertelendi. Şaka bir yana o kadar ilginç bir ülke ki sabahında NTV'de konuktu Mehmet Şimşek. Bu kredi kart limitlerinden bu paranın alınması neden gerekli olduğunu, neden ihtiyaç olduğunu uzun uzun anlattı. Zor bir coğrafyada izledi işte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde savunma sanayimiz patladı. Binlerce proje var dedi. Asla ve asla bunu genel bütçeye dahil etmeyeceğiz. Hatırlarsınız 2011 yılında deprem vergisi adı altında toplanan paralarla yol havaalanları yapılmıştı. Bu sefer böyle olmayacak dedi manen. Anlattı da anlattı. 5-6 saat sonra bu kredi karttan alınacak vergiler iptal oldu. 2025'e ertelendi. Bu arada gözden kaçmasın, diğer kalemleri de geçiriyorlar. İşte emlaktan alacaklar, motosikletten alacaklar, kol saatten alacaklar. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı ettiler. Bir diğer bir iddia dün de konuşmuştuk. Önümüzdeki yıl kredi kart limitini arttıracak. Yani 100 bin değil de biraz daha yüksek limiti olanlardan vergi alacaklarmış. Tabii insanlar limitlerini düşürdüler. Bu çok büyük bir güvensizlik. Büyük bir tepki, bunları gördüler. Köfteci Yusuf'tan sonra ikinci gol oldu bu. İnsanlar diyorlar ki kardeşim Amerika'ya 5 uçakla gidiyorsun. Her yere saray yaptırdın. Lüks şatafat sizde. 5-6 maaş sizde. Yandaşların vergi borcunu silmek sizde. Oğlanlar, damatlar milyarderler listesinde. Para lazım, çık 750. Bu olmaz. Bunu gördüler ve ertelediler. Bakalım önümüzdeki yıl nasıl getirecekler bunu. Biz grup toplantılarına geçelim. Bahçeli kürsüdeydi. Abdullah Öcalan seslendi. Madem ülkeye hizmet etmek istiyorum demiştin ta yıllar önce, o zaman al sana fırsat dedi.
Türlü hizmete hazırım diyen terörist başı buyursun, terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin. Ama devletin terörle masaya oturmasını hiç kimse hiçbir şart altında beklemesin, aklından dahi geçirmesin.
Sayın Bahçeli, Öcalan ne söyleyeceğini, nasıl bir çağrı yapacağını biz de merak ediyoruz senin gibi. O zaman tecridi kaldırın, Sayın Öcalan'ın kendi örgütüne, kendi arkadaşlarına ne dediğini hep beraber izleyelim, görelim. Sayın
Evet, Tuncer Bakırhan, DEM Eş Genel Başkanı, dün kürsüde o vardı. Onu peş peşe verdim. Direkt Bahçeli'ye cevap verdi. Şimdi terörle pazarlık yapılmaz, terörist başı, bu laflara hiç takılmayın. Geride kapalı kapılar ardında neler konuşuluyor. Bu bir neticede pazarlık. Kürtleri Cumhur İttifakı'na çekmek, daha doğrusu ittifak için demeyelim ama anayasa çalışmaları olsun, erken seçim vesaire ihtiyaç olduğunu kendi bloğuna çekmek için yapılmış bir pazarlık bu. Neticede iki parti bir araya geldiği zaman MHP, AKP kazanmaya yetmiyor. Kürtlerin oyuna ihtiyaç var. Kürtlerin oyu da derbideki gol gibi, derbideki galibiyet gibi. Oradan eksiliyor, buraya koyuyorsunuz. O yüzden değerli terörist başıymış, böyle terörle pazarlık yapmazmış. Bunları çok takılmamak lazım. Alverde ne olacak? Öcalan'a bir ev hapsi ya da serbest kalması konusunda, çünkü yaşı da ilerliyor, onu formalize etmesi kolay. Hem bazı yasal hakları da var yararlandırmadıkları. Onları uygulamaya başlayabilirler. Bu pazarlıklarda ne olacak onu takip ediyoruz esas. Şu ana kadar somut sadece ev hapsi vesaire konuşuldu. Diğer cezaevinde olanlar var, af konusu var, silah bırakma var. Bunlarla alakalı nasıl evrilecek konu şu an yavaş ilerliyor ama bazı görüşmelerin olduğu muhakkak. Tuncer Bakırhan şuna da cevap verdi. Demliler yönelik eleştiriler de var kardeşim. MHP AKP'den bahsediyor. Size söylemediklerini bırakılmadı. Arkadaşlarınız hapiste, işte tecrit diyorsunuz vesaire diyorsunuz. Bunlara nasıl güvenirsiniz? Bunlarla nasıl anlaşırsınız? Eş Genel Başkan buna da cevap verdi.
Zira en başından Kürtler iktidarla anlaştı diyenler oluşabilecek diyalog zeminleri önüne de bariyer koyarak bu ülkenin çözümsüz bir şekilde bu biçimiyle devam etmesini istiyorlar.
Evet, onlar da böyle anlatıyorlar. Ne yapalım yani, hiç görüşmeyelim bu mesele. Neticede iktidarda olan onlar. Ki geçen seçimlerde Millet İttifakı'nın adayını desteklemişler. Kılıçdaroğlu'nu. Güneydoğu'da neredeyse silme oy almış Kılıçdaroğlu. O yüzden yani bu tarafla da görüştük. Şimdi bunlar el uzatıyorlar. Bunlar bir şey yapmaya çalışıyorlar. Neticede bazı gündemleri var. Eğer kimle halledebiliyorsak onlarla görüşürüz konumunda. Bu arada Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ı ziyaret edecek DEM'in eş genel başkanları. Ne alacaklar? Hem onların görüşlerini alacaklar. Figen Yüksekdağ'ı biraz ihmal etmişlerdi. Malum farklı bir gelenekten geldi diye böyle eleştiriler de var. Önce Yüksekdağ, daha sonra Edirne'de Demirtaş'ı ziyaret edecekler. 2 gün arka arkaya. Tabii Demirtaş'a mesaj mı götürecekler? Demirtaş'ın ne düşündüğünü öğrenmek mi isteyecekler? Çünkü Öcalan'ın ve İmralı'nın Demirtaş'a mesafeli olduğunu biliyoruz. Hatta şöyle iddia ediyorlar. Daha önceki süreçte de anlaşılmıştı ama Demirtaş seni başkan yaptırmayacağız diyerek sert bir çizgiye gelince süreci bitirmiş oldu ki hani Demirtaş'ın sadece kendi inisiyatifiyle böyle bir siyaset yürütmesinin pek mümkün değil o bileşenler alınca, ama faturayı işte Demirtaş'a da kesmişlerdi. Bu sefer bilgi mi verecekler, görüş mü alacaklar, bazı uyarılarda mı bulunacaklar? Bunu hep beraber takip edeceğiz. Dün ilginç bir olay daha yaşandı. Sırrı Süreyya Önder. Meclis Başkan Yardımcısı olduğu için genel kurulu yönetenlerden birisi oluyor. Bahçeli'ye ve Erdoğan'a teşekkür etti. Köklü bir tarihi meselemizi ilk defa konuşma eksenine getiren, hani daha geçen dönemde süreç yaşanmıştı, konuşulmuş, yani ilk defa olması pek doğru değil. Ama Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanı'na teşekkür etti. Bu da herkesin dikkatini çeken, ne oluyoruz, neye teşekkür ediyorsunuz eleştirileri var. Ama dediğimiz gibi bazı şeyler demek ki pişmeye devam ediyor. Bu arada Sırrı Süreyya Önder Bahçeli ve Erdoğan'a teşekkür ederken bir dava tekrar kapandı. JITEM davası olarak bilinen, Susurluk davası olarak bilinen 19 faili meçhulün konu olduğu dava bir kez daha beraatla onandı. Mehmet Ağar, Korkut Eken, İbrahim Şahin bunlar beraat ettiler. Daha önce onaylanmış, istinafta bozulmuş. Bu sefer Yargıtay bir kez daha onandı. 19 faili meçhul ki özellikle Kürt siyasi hareketinin çok takip ettiği, daha doğrusu dile getirdiği cinayetlerdi bunlar. Bunlar kapatılmış oldu. Bu açılım sürecinin en çok zorladığı parti CHP. Çünkü neden? Muhalefet bloğunda olduğu için işte Kürtlerin kendi adaylarını destekleyeceği yönde ya da kendilerine daha yakın olduğu bir denklemden şimdi Kürtlerin başka bir yere geçme durumu söz konusu. Özgür Özel bölgeye gidecek, Güneydoğu illerini dolaşacak. Kendisi bu arada Devlet Bahçeli'ye de teşekkür etti. Bahçeli'yi eleştirmeyeceğim dedi. Dinleyelim.
Devlet Bey normalleşmeye karar verdi. Devlet Bey demiş ki uzattığım el hesapsızdır, iyi niyetlidir. Deme uzattığı eli söylüyor. Düne kadar kapatılsın dediği partiye, hazine yardımına el konsun dediği partiye, el konmayınca Anayasa Mahkemesi de kapatılsın dediği partiye, terör odağı yuvası dediği partiye, bize o partiye seçilmiş milletvekillerine diyalog kurduğumuz için, el sıktığımız için demediğini bırakmayan Devlet Bey, uzattığım el hesapsız kitapsızdır demiş. Ben ona diyorum ki Devlet Bey doğrusunu yapıyorsun. El uzatmak iyidir.
Evet, şimdi tabii CHP'de hani Kürtlerin hakkını alma konusunda muhalif pozisyonda düşmemesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Çünkü onun da Kürt oylarına ihtiyacı var. Gördünüz mü işte böyle bir oyunuz varsa, bir sandıkla bir aranız varsa herkes size gelip görüşmek istiyor. AKP, MHP'si dahi size böyle yıllardır küfreden, en ağır hakaretleri eden, haşere, yok edilmesi gereken haşere diyenler bile gelip sizle oy olduğu zaman görüşüyor. Böyle. Türkiye'de siyaset böyle. Özgür Özel de Kürtlere antipati görünmemesi lazım. O da bu açılım sürecine temkinli. Ama tabii Özgür Özel'in bunu işi meşrulaştırma adına mı yaptığı, saraya destek adına mı yaptığı, yoksa partisi adına bir siyaset mi güttüğü yakında belli olur. Özgür Özel dün bir çağrıda daha bulundu. Şimdi 29 Ekim geliyor, resepsiyon olacak biliyorsunuz. Diyor ki bunu sarayda yapma, Çankaya Köşkü'nde yap. Böylece bu ayrışmadan bu milleti kurtarın. Yani <laughs> dertlere bakar mısınız? Yani adam Çankaya Köşkü'nde resepsiyon verdiği zaman ayrışma, kutuplaşma, tansiyon mu bitecek?
Ya bunları nasıl düşünüp akıl ediyorlar falan, çok enteresan. Kendisi Erdoğan'la görüşmesinde eğer saraya da çağırsa giderim demişti ki buna da gidecekler. Büyük ihtimalle Cumhurbaşkanlığı sarayında olacak. Yine gidecekler. İşte bunlarla siyaset yapıyorlar. Bu arada biz bunları konuşurken yine millet götüren götürüyor. Deniz Yavuz Yılmaz, CHP'nin belgeler üzerine bu ihaleleri takip eden çalışkan bir milletvekili, ısrarla vurguladığı bir ihale vardı. Dün gerçekleşti. Sinop'ta bir bakır madeni var. Madenin rezerv değeri 450 milyardan fazla. 456 milyarmış, şu an ekranda sizi görüyorsunuz. 3.6 milyara Cengiz'e ihale ettiler. Öyle bir ihale şartnamesi oluşturdular ki sadece Cengiz katılabiliyor. Yani evet, Cengiz sözünü tutmaya devam ediyor. Cengiz'in ne diyeyim iplerini elinde tutan ya da Cengiz'in <laughs> firmalarının gerçek sahibi Erdoğan dün Filistin'le alakalı bir konferanstaydı. Filistin'in Geleceği Konferansı. Yani Filistin'in geleceğinden bu işler bittikten sonra imar mimar işlerini mi anlıyor bilemiyoruz ama yine İsrail tehlikesinden bahsetti. Filistin'e en fazla destek veren ülkenin Türkiye olduğunu altını çizdi. Boykotun devam ettiğini, ambargo ve boykotu uyguladıklarını devam etti. Daha sonra Cumhurbaşkanı Yüksek İstişare Kurulu toplantısına katıldı. Eski Meclis Başkanı'nın oluşturduğu bir ihtiyarlar konseyi. Onlarla çay içti. Taksi durağı ziyaret etti. Bugün Erdoğan'ın ziyaretçisi var. Neçirvan Barzani, Irak'taki Kürdistan bölgesinin başkanı Erdoğan'ı ziyaret edecek. Kimileri açılım süreciyle ilintilendiriyor. Kimisi daha önce konuşulan böyle Irak'ta bazı gündemler vardı. Hem Irak'ta seçimler var, petrol boru hattı var. Türkiye'nin Kuzey Irak'ta alacağı bazı yeni düzenlemeler var. Biliyorsunuz Irak'ta bir dizi anlaşmalar yapıldı. Epey gündem yoğun ama birçok kişi açılım süreciyle de ilintili olduğunu söylüyorlar. Bakalım, ayrıca Erdoğan bugün Arap Ligi Genel Sekreteri ile görüşecek. Acı haber, Rojin Kabaiş 26 Eylül'den beri kayıptı. Akşam yemeğini yiyip arkadaşlarıyla çakıl toplayalım göl sahiline diye çağırdı. Arkadaşı gitmedi. Kendisi suyunu ve bisküvisini alarak çıktı. O günden beri yoktu. Maalesef dün acı haber geldi. Van Gölü sahillerinde cansız bedene ulaşıldı. İlk belirlemede bir darp izine rastlanmamış ama şüpheli bir ölüm. İntihar olduğunu söylüyorlardı ancak intihar etmek düşüncesi olan insanın akşam yemeğini yiyip yanına suyunu ve bisküvisini alacağına pek ihtimal vermiyorlar. Şüpheli bir ölüm olarak kayıtlara geçti. Otopsi raporu ayrıntılı olarak açıklanmadı ancak memleketi Diyarbakır'a defin için gönderildi. İlginç bir haberle bitirelim. İşte ne kadar plansız olduğunu anlatan. Burası Aksaray Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği. Bölümde sadece iki öğrenci var. Birisi Türkmenistan asıllı. Genelde öğretmenliğin popülaritesini kaybetmesinden sonra tercihler azalmıştı. Ama bu bölümde sadece iki öğrenci var. 17 öğretim görevlisi, aralarında profesörler var, doçentler var. Ama bölümde sadece iki kişi. İşte dağ taşa üniversite açmak, plansızlık, programsızlık, kaynak israfları. Daha sonra hadi bakalım 750'leri sökülün diyorlar. Böyle de bir manzara. Öğrenciler konuşmuş, dersler çok akıcı geçiyor demişler. Hazin. Evet, bugün de böyle tamamladık. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.